Gazino Genç'ten herkese selamun aleyküm. Beyler bayanlar nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün 4600 liralık bakiyemizle Sweet Bonanza'nın yenilerinden Sweet Bonanza Dice oynayacağız. Yani benim standart taktiğim olan en yüksek betten farm taktiğini yapacağım. Elimden geldiğince bet yükselteceğim. Üstüne gideceğim aga. Durum durağım yok ama tatmin olduğum yerde her videoda söyletmeyin çıkarım abi. Ama ben de kulağına tatmin olan biri değilim. Bundan önce bir 18.000 lira civarında bir kayıp verdim. Bu oyunda verdim yine. O videoları atmayacağım tabi. Yani hepsi kayıp videolarını atmıyorum genel olarak. Hemen şöyle başlayalım. Kayıp videosunu atsam da daha önce attım, izlenmiyor abi. Önemli olan benim için de izlenme. 18.000 lira öyle gitti. Hadi toplam 25.000 lira şu an eksideyiz. Bakalım burayla, bu kasayla eğer burayla kaybedersek 25.000 lira bugün eksideyiz. Ya bakalım. Yüksek betten farm atacağız. Eğer ki bir bonus açarsa yürür gideriz. Ya şöyle beti, yani kasayı şöyle biraz ele gelecek bir bakiyeyi şöyle yükseltebilirsem de bir bonus alımı yaparım arkadaşlar. Bu arada halen hastayım. Halen toparlayamadım. Toparlarsak abi şöyle güzel yayında açarım arkadaşlar. Yayınlarımda bu ara hiç yayın açmıyorum ama ne yapayım abi, hastayım. Yapacak bir şey yok. Halen şu an ballı süt içiyorum abi. Ballı süt boğazımı yumuşatmaya çalışıyorum videoda. Onun üstüne de bir sigara yakıyoruz. Geri aynı yere geliyor. Ara ödemeleri güzel. En azından şu an için. Aa, bu kadar para yedi. Şu an böyle ara ödeme yapması bence gayet doğal bir şey. Ara ödeme yapması şu an için doğal. Nerede ya benim çakmağım? Amına koyayım. Çakmağımızı bir bulalım. Aha, bonusa girmiş. Harikasın. Güzel. 1600 lira ödeme yapmış. Ama dur bakayım bonus da ödeyecekmiş. Şu an için dediğim gibi 25.000 lira buraya kaybedersek eksideyiz. Önemli olan burada ödeme yapması daha bizim bu çakmak nerede? Amına koyayım. Vay anasını avradını ya. Kaç çarpan? 8 çarpan 255 lira ne eder? 2000 lira filan. Kasa piso şu an için ortada ödeme yok. Onu söyleyeyim. Şu an için bir ödeme yok. 185, 300 bak buraya güzel. En azından burada biraz toparlar. 885 lira. Buraya bir çarpan daha gelseydi baya baya iyi olurdu arkadaşlar. Ne oldu kasa? 14 öyle aldık. 18.000 lira şu an için. Biraz daha bekleyelim bakalım. Ne yapacak? Son iki spin, bir spin falan. Svetler sonunda yapar bir şey ama maalesef yapmadı arkadaşlar. Ama yapacaktır ya. Nasıl yapsak? Şöyle biraz daha hani elimden geldiğince yüksek betlerini çevireceğim demiştim. 500 liradan farmlanalım biraz da. 500 liradan farmlanalım. Ben şu çakmağımı hemen alayım da geleyim. Şöyle bir odada kaldı herhalde.
Ne olmuş? Halen aynı. Halen 500'den devam. 13.000 liraya düşmüş kasa. Bu arada yanımda bir arkadaşım var arkadaşlar. Ses yapmıyor ama izliyor bu arada. İnanamıyor normalde benim böyle çevrimleri yaptığımı ama. Dur bakayım. <coughs> Hayırlısı. Hayırlısı. Şu an beni dürtüklüyor abi diyor. <laughs> Bonus satın alma yapsana diyor da yok kanka yapmayacağım. Bonus satın alma yapmayacağım şimdilik. Biraz daha döndürelim. Yani önemli olan bizim için yüksekten bir bonus açtırmak. Ama bakarız belki duruma göre de bir bonus satın alımı da yapabilirim kasayı eritmeden. Belli olmaz benim şeşim beşim huyum. Hiç belli olmaz gençler. Ya bugün çok yedi ya. 18.000 lira hani bu oyun için çok ya. Hep ben bir yere bağlandığım zaman, bir oyuna bağlı kaldığım zaman hiç başka oyuna gitmiyorum. Sürekli oyun bir dönüş verecekmiş gibi bir psikoz oluyorum abi. Oğlum diyorum bu oyun o kadar yedi, belki bir dönüş verir. Başka oyuna gitme. Kafamdaki tek yankılanma şey bu yani. Kafamdaki tek olay bu. 1600. Ha, bir tane daha atsaydı orada. Balyoz. Bonustaydı. Dönsün bakayım ya. En azından şu an için yemiyor. Kasayı yemiyor yani. Genel olarak yemiyor. Genel olarak yemiyor. Ama bu hiç yemeyeceği anlamına gelmiyor. 18.000 lira yediği gibi bu kasayı da yiyebilir. O 18.000 lirayla ben 35-40'ı görmüştüm yani. Ama işte duramadığımız için bir stop yok abi. Bu oyunlarda duramıyorsun ki abi. Kazanç geldiği zaman üstüne habire gidesin geliyor. Habire gidesin geliyor. O yüzden zaten kaybediyoruz genel olarak. Kaybettiğimiz zaman. Kaybettiğimiz zaman tek sebebi durmamak, üstüne gitmek, geri vites yapmamak hiçbir şekilde. Bize kaybettiren olay o oluyor.
Güzel ara ödeme yaptı da dur bakayım. Güzel bir ara ödeme yaptı burada. 4000 lira verdi. 4450 lira. Devam. 16'dan alsak mı acaba? Ne diyorsun? Bilemedim şimdi. Alalım ya, hadi bakayım. Seni kırmayayım kanka. 16.000 liradan alayım. Aha aldık 16.000 liradan ne olacaksa. Aldık bakayım. İnşallah ödeme atar. Atar mı? Hadi bakayım görelim. 16 yani en azından şu an için belki bir ödeme atarsa sağlam bir şey derken 50x 60 66x çok güzel. Muzlar da patlat. Çok güzelsin. 232 lira şu zarları patlat. Allah belanı versin ya. Şu zarlar da patladaydı. Diğer zarları, şu mavileri. O zaman güzel bir şey alırdık. En azından şu an bonusun parasını aldık arkadaşlar. Şu an için almış olduğumuz bonusun parasını aldık. 100x de kaçtı bu arada. Baka baka kaçtı. Ağlaya ağlaya kaçtı gitti. Şuraya bir çarpan gelir mi? <coughs> Bu da kar işte şu an için. Bir 912 lira karı var aldığımız bonusun. Yani şurada bir 100x'in üstüne güzel bir şey patlatsaydı 50x 66x'in üstüne de daha iyi bir şeyler olabilirdi. Şu an için ne alsak kar arkadaşlar. 20 çarpanımız var. 232 lira gayet güzel. Gayet güzel. 312 lira. Bir daha patlar mı? 6 çarpan da öyle geldi. Gayet iyi. Allah'tan bonusu almışız. Güzel oldu abi. Gayet güzel oldu. 25.000 lira oldu. Kasa şu an 25.000 lira. Şu an çıksam zararım yok. Ama çıkmayacağım tabii ki. Çıkmayacağım yani. Niye çıkayım ki? Niye çıkayım yani? Şu 500'lük farm'a devam edelim biraz. 500'lük farmımıza devam edelim. 500'lük farm iyi oluyor. 575, 1325, 1575, o 2300 güzel verdi. 7450 lira. Oo. Efsane verdi. Çok da güzel verdi. Şu an karımız da var. Bir 6-7 bin lira bir karımız var. Şu an işte arada kalıyorum. Ne yapsam? 30 bin liradan bonus mu alsam? 500 liradan farm yapsam diye bir arada kalıyorum. Ne yapsam ne yapsam? Şöyle şu 30 bin liraya kadar bir çevirme yapalım bir. Çevirelim biraz. Alalım amına koyayım ya. Al gitsin lan. Fazla çevirmeyelim. Fazla çevirdiğimiz zaman da oyunun kafası karışıyor. En azından belki o 2000 liranın şuradan alacağımız üstüne koyacağımız parayla bir dönüş olur. O 2000 lirayı yiyip bonus almayacağım. O 2000 lirayla 4 çevirimde yaparız en kötü 500 liradan.
525. Bak güzel çarpan, çok güzel. 10, 18 çarpan var. 16.000 lira falan yapar bence. 15.930 aynen. Matematiğim iyi bu arada. Matematiğimiz güzel de. Dur bakayım son 6 spinde ne yapacak? 5 spinde. 6x 465. Şu an için halen aldığımız bonusun ana parasını çıkartmadık. Bir çarpan atarsa buraya bak. Burada bir şey olabilir. 585 liraya bir çarpan gelirse. Oğlum 1000 lira şuraya bir çarpan at ya. 1110 oğlum şuraya bir çarpan, Allah sana belanı versin. Cidden şerefsiz ya. Pezevenk 1000 liraya çarpan atmıyor. Gidiyor bak 200 liraya 5 çarpan at. Işığa bak 200 liraya atıyor. 1000 liraya atsaydı şu çarpanı. En azından 13.000 lira da oradan gelmiş olacaktı. Zarar etmez. Yani hiç zararımız olmaz, karımız olurdu. Şimdi zarar ettik. 25.000'e düştü kasa. Biz yine 500 liradan farmımızı yapalım bence abi. Daha bir bonus satın alımı yapmaya bence gerek yok abi. 500 liradan farm yapalım. Olursa olur. Olmazsa da yapacak hiçbir şey yok. 500 liradan yapalım abi. Farmımızı yapalım. Farmı ya. 500'lük farm ne kasayı eritmiyor da. Bir de bonus açma ihtimalimiz var. Bonuslaştırırsak zaten gümbür gümbür alırız. 1875. Bak görüyorsunuz değil mi? Farm nasıl ödüyor. Kesin göz değdireceğim yine. Ben ne zaman desem ki farm çok güzel ödüyor. Güm diye aniden ödemeyi kesiyor arkadaşlar. Umarım öyle olmaz. Umarım güzel bir kazanç verir. Göte gitmeyiz. Yemeye başladı. Hani ağzımızı açtık ya güzel ödüyor diye. <coughs> Güzel ödüyor dediğim zaman kesinlikle yer abi. Kesinlikle yer. Kesinlikle yer yani. Ondan kaçışı yok. Ben ağzımı açtığım zaman şom ağzımı kasayı eritmeye başlar 500'lük farm. Geçen canlı yayında da böyle olmuştu. Dedim ulan farm nasıl güzel ödüyor dediğim anda kasa sıfırlandı amına koyayım. Ama şu an için dur bakayım. Şu an için daha kasamız yüksek bir dönüş, yani güzel bir şey yapabiliriz halen. Halen güzel bir dönüş, bir şey patlama, mükemmel bir kazanç olabilir. Çünkü kasamız yüksek şu an için. Potansiyel var yani. Potansiyelimiz var şu an.
Umarım potansiyel var da ödeme de gelir. Ödeme de gelir. Bu arada arkadaşlar şey de söyleyeyim. Telegram grubumu, Discord'umu, Twitter'ımı, Twitter'ı pek kullanmıyorum ama yine de var. Telegram'da, Discord'da bayağı aktifiz. Telegram'da 10.000 kişilik bir ortamımız var. Herkese sohbetimiz açık. Videonun açıklama kısmına bunları ekliyorum. Telegram'da aklınıza gelebilecek bütün soruları, her şeyi sorabilirsiniz. Sohbet edebilirsiniz. Ben de oradayım. Etkinlikler yapıyorum. Çekilişler yapıyorum. Kazanç yüksek olursa çekiliş yapıyorum. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Kesinlikle Telegram'a. Ve bir de şu şey muhabbeti var arkadaşlar. Bu sahte sistem muhabbeti var. Mesela Google'a diyorsunuz ki A sitesi yazıyorsunuz. Hemen aynı sitenin adam çakmasını yapmış. Sadece paraya yatırma yerini aktif etmiş. Oradan parayı yatırıyorsunuz. Para cum oldu. Canlı destekleri var. Yazıyorsunuz. Amına koyayım kasa eridi. Diyorsunuz benim ya para gelmedi. 500 lira daha yatırman lazım diyor. Örnek veriyorum. Onu da yatır, onu da yatır, onu da yatır. Güm en son. Şikayet edemezsin. Sonuçta yasa dışı bir site. Yani şikayet de edemiyorsun. Hiçbir hak iddia edemiyorsun. Gümleyip gidiyorsunuz. Benim gibi. Bak ben de şu an burada gümlüyorum. O yüzden yoruma sabitlediğim link üzerinden bütün sitelerin girişleri var. Oradan da tek bir linkten bütün sitelerin gidebilirsiniz. Ek olarak yine Telegram'da da gelirseniz oradan da senin benim gibi adamlar herkes orada. Bir sorunuz neyiniz olduğunda birbirinize yardımcı olabilirsiniz. Buyurun gelin, muhabbetimiz, sohbetimiz gayet güzeldir. Bu arada kasayı erittik arkadaşlar. Bok yedik. Keşke bir 30 bin liraya tekrar bir bonus satın alma yapsaydık. Ama maalesef 500'lük farm bizim yine canımızı okudu. Yine canımızı okudu. <coughs> Herhalde bunu da yedireceğiz arkadaşlar. Bunu da yedireceğiz. Sonra tekrar atacağım. Bu kasada yendiği zaman tekrar bir 5000'lik daha deneme yapacağım. Derken çok güzelsin, 500 liradan bonus geldi. Abi çok çabuk seviniyoruz. Sonrasında ödeme yapmıyor. Hayal kırıklığına uğruyoruz. O yüzden şu an için sadece izleyeceğim. Sadece izleyeceğim. Ödeme yapmadan, yani ödeme yapmadan sevinmek hiç doğru olmuyor bu oyunlarda. 14.000 lira en azından ödedi. 8'de kasa da var. Kasayı geri bir toparladık. En azından şu an için kasamız 24. Burada 30 olur. En azından kasamız 30 bin lira olur. Toplam kasamız. Yani çarpan atmıyor abi oyun ya. Hiçbir türlü çarpan atmıyor. Hele ki şu yüksek taklalara oyun çarpan atmıyor abi ya. Hiçbir şekilde bir çarpan atmıyor. Beni çıldırtıyor. Vallahi çıldırtıyor. 250 lira. Kardeşim. Lan bir de çarpan at be. Bir de çarpan at be. Allah senin belanı versin. Şimdi bu 50 bin liralık bir bonusun hakkı mıdır ya? Bu 50 bin liralık bir bonusun hakkı değil ki abi ya. Yapma, uzatmamız var en azından. Uzatmayı yeni fark ettim o derece. Uzatmayı yeni fark ettim. 21 bin lira ama <coughs> Hakkı bu değil yani. Bak 15 çarpan ama dur bakayım, belki uzatmada bir şey ödeyebilir. Uzatmada da bir şeyler yapabilir. En azından belki şurada bir şey patlatır. 12 çarpan var. Güzel. Bak muzlar da patlar. 12 24 çarpan. Yeşiller de patlar mı? Mükemmelsin. 1975 lira. 6 çarpan doğrudan geldi. Efsanesin. Çok güzelsin. 3475 lira. Mükemmelsin. Çok güzel abi. Ne vurduk lan burada? Ne vurduk? 104.250 lira adamsın. Mükemmel. 131 bin lirada kasamız var. Abi Allah'tan 500 liradan farm yapmışız. Şimdi daha önce yapmasaydım diyordum. Yani 500 liralık farm gerçekten güzel ödüyor. Şu an halen bir çarpan gelebilir buraya. 1575 lira. Bir çarpan da atar mısın buraya derken atmadı. Allah belanı versin lan. 8 çarpan. Ver babacım ya. 8 16 çarpan 600 lira. Gayet güzel abi. Gayet güzel. 9600 lira. 8'de kasada var. Ne eder aga? Nereden baksan 155 bin lira şu an para var. 155 değil lan, 150 bin lira. 151 bin lira. Abi şöyle 150 bin liraya kadar çevirelim. Sonrasında sollandıralım. Sonrasında sollandıralım. Lan vay ananı sikeyim. 150 binin altına düştük. Şimdi 150 lira için ben bu parayın hepsini kaybederim. O yüzden hemen hiç uzatmadan duruyorum. Çıkıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.